OyunMerkezinden herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ozan. Bugün sizlerle yeni bir Minecraft Pocket Edition Hunger Games videosunda daha beraberiz. Yeni bir Hunger Games videosu çekiyoruz işte. Üçüncü bölüm olacak bu Hunger Games'in. Oyunun başlamasına ne kadar var hemen bakıyorum. 1,5 dakika var. Bu arada skinimi değiştirdim arkadaşlar. Bu skin yaptım. Premium bir skin. Parayla alabilirsiniz. Ben para vermedim. Android Oyun Club'dan Minecraft'ı indirirseniz geliyor. Bütün premium skinler. Evet, Ege Baba merhaba.
Oğlum annem duşa mı girdi?
Bir oda baskından sonra devam ediyoruz. Ne kadar var? Abi yine mi video yazarken? <laughs> Abi bu ne ya? Bir dakika, dördüncü video yok, üçüncü video aynı. Abi. Ama ben böyle olacağını biliyordum ya. Neyse arkadaşlar, artık ben de Boran gibi yapacağım. İkinci parttan devam ediyoruz. Çünkü çok kısa oldu yani. Hunger Games başarısızlıklarının 5 dakika olması gerekiyor. Bu 1 dakika oldu. O yüzden ikinci parttan devam edeceğim. Evet arkadaşlar, ikinci parttan devam ediyoruz. Bu arada skinimle ilgili bir şey göstereceğim size. Kafasında böyle bir şey var ama kaskı takınca gidiyor. Çok şekil bir skin bence. Bu arada mikrofonumu biraz kaliteli yapmaya çalıştım. Arkadaşım gelmediği, yani bir arkadaşım gelmediği tek olduğum videolarda mikrofonu kullanacağım. Bir arkadaşım geldiği videolarda maalesef kulaklık kullanacağım. Çünkü telefonun tek mikrofon ve kulaklık girişi olduğu için mecbur öyle yapmak zorundayım. Neyse, anlayan anladı.
Burada arkadaşlar ilk videolarımda amatörlüğüm yüzünden özür dilerim. Çok fazla bağırmışım. Kulağınızı rahatsız etmek istemediğim için biraz daha sakin konuşuyorum. Daha heyecanlandığımda bağırabilirim. Kerem neden konuk gelmiyor diye soracak olursanız bilmiyorum. Bir gün ararsam çağırırım işte. Gelir o da. Hafta sonu olabilir ama hafta sonu Boran'la video gelecek. Emin olabilirsiniz yani. Bu arada Boran'ın kanalına da abone olmayı unutmayın diyecektim ki oyun başlıyor. Abi koşamadı ya. Rastgele bir yere yardırdım. Aa, ilk videomuz da bu map'te abi ya. <laughs> Oyunun sesleri açıkta kulağıma hiç... Ha, hiç ses gelmesinin sebebi şu anda kulaklık kulağımda olduğu için oyunun sesleri hiç gelmiyor kulaklık. Sanırım ki dışarıdan ses almıyor. Rampage R3 bu arada kulaklığım. Şu arkadaş birini target atıyor, biz de onu atalım hadi. Hey Jimmy, what's up guys? GG. Abi aynı chestplate gitti ya. Of. Adam nereye gitti ya? Buradaydı. Evet buradaydı içeri. Allah Allah. El Fatiha. Evet bakıyorum, evet 5 dakikayı geçmiş. Ölürsem de atacağım videoyu ama başarısızlıklar olarak. Abi acil yemek lazım bize ya. Evet, gidiyoruz.
Bir saniye Ahmet. <clears throat> Hop. Abi yapamadım. Aa, tam burada kaldı. Ya buralarda niye chest yok? <laughs> Evet. Aa, bak şurada adam var. Abi. Bulmuş biri ya. Üf. İyi gördüm ha chest'i. Bunu çok iyi bilmiyorum. Yani bu rotayı çok iyi bilmiyorum. Abi GG. Uf, çok güçlüydü lan. Ama çok iyi kapıştım. Ve o kapışmayı benim hak ettiğimi düşünüyorum. Hop şöyle yapalım. Allah. Ya bu oyunu kazanmak istiyorum ya gerçekten. Hak ettiğimi düşünüyorum oyunu. Abi şaka mısın? Aa, çok az doyuruyor abi. Arkadaşlar oraya gidersem ölürüm. Son kaç kişiyiz abi? 11 kişi mi? Oha. 11 kişiyiz arkadaşlar. Şu haydi da kaldırmak istiyorum artık. Dağları kaçıyorum.
Evet, 2 dakika kaldı. 11 kişi deathmatch'e. What? 9 kişi kaldı. Arkadaşlar deathmatch kalırsam Hunger Games'e girer. Ne? Ha, 8 kişi kaldı abi. Bir dakika kaldı. Var ya, ben cidden çok şanssız biriyim ya. Şurada fall damage yemeden. Hop, şöyle tamam. Of, bir chest açtım sadece ya. Arkadaşlar arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın. Geleceğini pek sanmıyorum ama. Ya abi bir chest var, içinden yemek çıksın ya abi, bu ne? Oğlum buralar o kadar yapmışsın gari, bir chest koy. Ah, öldük abi direkt. Abi. Neyse, Hunger Games bir videosu çıktı en azından, dedim, çıkınca çıkabildiğiniz üzere. İki parttan oluşan bir videoydu. İzlediğiniz için teşekkürler. Ve videolarımı düzenli olarak izlemek istiyorsanız abone olmayı, beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı, videoların başkalarının izlemesini istiyorsanız paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.